Instagram hikayelerinde kendi özel giflerini paylaşmak ister misin? O zaman izlemeye devam et. Merhaba, IGAkademi.com kurucusu ben Merve. Bu videoda nasıl kendi giflerini yaratabilirsin size iki farklı yöntem gösteriyor olacağım. Hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. İlk öncelikle eğer kendi yüzümüzü kullanmak istiyorsak, yani kendimizden bir gif yapmak istiyorsak, öncelikle yapmamız gereken telefonumuzla, herhangi bir telefon olabilir ama yüksek çözünürlüğü olduğuna dikkat edin. Önce kendimizi videoya çekiyoruz. Daha önceden ben birkaç tane video hazırladım. Buraya örnekleri gösterebiliyorum. Beğendiğiniz ya da çekmek istediğiniz tarzda kısa kısa videolar hazırlıyorsunuz. Evet, hayır, bana DM at, düşünüyorum gibi farklı durumlar için bir oturuşta bu videoları çekebilirseniz çok daha iyi olur. Çünkü aynı anda editlemeniz size zaman kazandıracaktır. Ve videomuz hazır ise mutlaka videoyu kesin, kırpın, istediğiniz şekilde olduğuna dikkat edin, emin olun. Videonun son haliyle bilgisayarıma aktardıktan sonra unscreen.com'dan arka planı temizliyorum. Şimdi bilgisayarıma geçiyorum ve nasıl yaptığımı göstereceğim.
GIF'imizi oluşturmak için ilk kullanacağımız web site unscreen.com. Çünkü arka planı tamamen silmek istiyoruz. Bu mavi butona, yani Upload Clip, buraya tıklıyoruz. Videomu yüklüyorum. Daha önce hazırlamış olduğum videoyu seçtim. Şimdi buraya upload ediyor kendisi. Şu anda yüklediğim videonun arka planını siliyor. Bakın background'ı siliyor. Lütfen videonuzu hazırlarken çok önemli bir tip, arka planın beyaz olduğuna dikkat edin ki daha kolay, daha temiz bir şekilde silebilsin bu uygulama. O yüzden beyaz bir duvarın önünde videolarınızı çekebilirsiniz. Şimdi download'a tıklamadan önce hemen yan tarafta bir ok var. Buraya tıklıyorum. Burada GIF yazısı var. Buraya tıklıyorum. Yani artık videom GIF formatında iniyor olacak. Artık GIF'imiz indi bilgisayarımıza. Şimdi giphy.com'a geliyorum. Burada görebilirsiniz tam adresini. Daha önceden buraya üye olmanız gerekiyor. Benim üyeliğim var ve buradan upload kısmına tıklıyorum. Upload'a tıkladım. Buradan az önce hazırlamış olduğumuz GIF'imizi ekliyoruz. Dosyayı şimdi yükledim. Bakın burada source'u soruyor. Yani bağlantının kaynağı nedir? Ben kendi web sitemi ekliyorum çünkü ben bu hesabı kendi adıma açmıştım. Taglerde de bu görseli anlatan bir tag girmem gerekiyor. Ben kendi markamı kullandığım için Merve diyorum. Marvey Online, Thinking, Question, soru. Kısaca kendi marka ismim ve aynı zamanda bu görseli, bu GIF'i anlatan birkaç tane etiket girdim. Şimdi de Upload to Giphy buraya tıklıyorum. Böylelikle Instagram'da hikaye paylaşırken aramalara Merve, Marvey Online düşünmek, bu kelimelere girdiğiniz zaman bu görseli, bu GIF'i bulabilirsiniz. Tabii GIF'i izin verirse şimdi yükledim. Aradan birkaç saat geçebilir ya da 24 saat geçebilir onay vermesi için. Eğer onay verirlerse bu GIF'i direkt Instagram'da arama yaparak kullanabilirim.
Bu arada Instagram'da direkt GIF'leriniz çıksın istiyorsanız Giphy'ye üye olmak zorundasınız. Başvuru için de direkt Giphy Apply bunu aratın. Bakın burada Apply for a Brand Channel ya da Artist, ya artist olarak ya da marka olarak mutlaka başvuru yapmanız gerekiyor. Ben kayıtlı olduğum için bana form çıkmıyor. Fakat bu şekilde gelip başvuru yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda size burada öneriler olacaktır. Eğer başvurunuzun kabul edilmesini istiyorsanız bakın bütün istenenler burada yazılmaktadır. Bu şekilde başvuru sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Eğer başvuru süreciniz kabul edilmezse bile elinizde şu görsel olacaktır. Direkt kopyala yapıştır diyerek Instagram hikayelerinizde yine de paylaşabilirsiniz.
Bu arada çok önemli bir not düşmem gerekiyor. Eğer GIF yöntemini, yani ilk yöntemi kullanacaksınız, mutlaka web siteniz, sosyal medya hesaplarınız, elbette ki Instagram hesabınız ve belirli bir işiniz olması gerekiyor. Genellikle bu yöntemi sosyal medya ajansları kullanmakta. Ben de web site sahibi olduğum için ve iş sahibi olduğum için çok kolay bir şekilde kabul edildim. Elbette bu web sitenin sizin GIF'lerinizi paylaşmasını ve Instagram'da hemen aramaya yazınca çıkmasını istiyorsanız bu kriterleri yerine getirmeniz gerekiyor. Ne yazık ki herkesi kabul etmiyorlar. Şimdi baştan söyleyeyim. Bunun için de Giphy'ye başvurmanız gerekiyor. Peki Giphy bizim GIF'lerimizi kabul etmedi, ne olacak? Zaten elimizde GIF var, video var. Onu kopyala yapıp daha önce de gösterdiğim gibi diğer videolarda hikayelerimizi direkt paylaşabiliyoruz. Yani tek yapmanız gereken kopyala yapıştır yapıp istediğiniz zaman hikayelerinizde paylaşabilirsiniz. En azından GIF'lerinizi bu şekilde kullanmış olursunuz. İkinci seçenek ise Canva'yı kullanarak GIF'lerimizi hazırlayabiliriz. Hemen bilgisayarıma geçiyorum ve nasıl yaptığımı gösteriyorum.
İkinci yöntemimizde canva.com'dan yapıyoruz. İlk önce tasarım oluşturun. Bu butona tıklıyorum. Gönderi seçiyorum. İsim vereceğim. Buraya isterseniz sadece bir yazı girebilirsiniz ya da kendi logonuzu girebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bakın burada bileşenler var. Buradan sembolleri seçebilirsiniz. Nesneler var, çiçekler var, hayvanlar var. Artık nasıl bir GIF yaratmak istiyorsanız yaratıcılığınıza kalmış. Ben sadece yazı şeklinde göstermek istiyorum. Mesela diyelim ki bana DM at. Bana DM at dedim. Yazımı ortalıyorum. Büyüteceğim. Arka planda marka renklerimi kullanmak istedim diyelim ki kullanabilirim.
Çoğaltıyorum. Daha sonra bu rengi değiştirdim. Çünkü GIF yaptığım zaman farklı gözüksün istiyorum. Tekrar çoğalttım. Bu sefer de. Size tavsiyem en az birkaç versiyonunu yaratın ki, çünkü GIF yapmaya çalışıyoruz. Hep aynısını yapmayalım ki oynuyormuş gibi, hareket veriyormuş gibi bir imaj yaratmaya çalışıyoruz. Bakın aynen şu şekilde. O yüzden beyaz ya da herhangi bir renk olabilir. Farklı renk biçimlerini kullanarak bu şekilde GIF'imizi yaratıyoruz. En az 3 tane yaptım. Fakat bunu yüklediğim zaman, GIF'e dönüştürmeye çalıştığım zaman çok yavaş ilerliyor. O yüzden bir tane daha yapmak istiyorum. Hatta şunu çoğaltmak istiyorum. Bakın çoğalta tıkladım, aşağı indireceğim. Tekrar çoğaltmak istiyorum. Bu sefer de bu rengi değiştirmek istiyorum. Diyelim ki yeşil yaptım ya da başka bir renk seçtim. Şu anda göstermek amaçlı yaptığım için renklere çok takılmayalım. Hemen indire tıkladım. Bakın burada dosya türü var. Buradan GIF'i seçiyoruz. Tüm sayfaları GIF formatında indiriyoruz. Şimdi sayfaların inmesini bekliyorum. Bilgisayarıma indikten sonra evet hazır. gifmaker.me, bakın burada görebilirsiniz. Bu web siteye geliyorum. Upload Images. Şimdi onları indireceğim. Upload Images, buraya tıklıyorum. Az önce bilgisayarıma indirdiğim GIF dosyasını buraya yükledim. Burada Animation Speed, bunu ayarlamam gerekiyor. Buradan istediğiniz hızı seçin. Bakın ne kadar çok farklı versiyon olursa o kadar hızlı olur. Size tavsiyem en az, bakın 5 sayfa yapmışım. En az 5 sayfa. Bir görselin, bir logonun, kendi logonuz da olabilir. 5 farklı renkleriyle birlikte kullanmaya çalışın. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman hızını buradan ayarlıyorsunuz. Bu hız bana normal geldi. Benim için tamam. Create GIF Animation, buraya tıklıyorum. Download GIF dedik, artık bilgisayarımızda bu dosyayı alıp Instagram'da hikayemizi direkt kopyalayabiliriz. Bu şekilde kendi logomuzdan ya da söylemek istediğimiz, kullanmak istediğimiz cümleleri ya da grafikleri Canva içerisinden tasarlayabilir. Bu web site aracılığıyla GIF'e dönüştürebiliriz ve direkt hikayelerimizde paylaşabiliriz. Şimdi bir tane daha örnek göstermek istiyorum. Tasarım oluştur. Bakın Instagram hikayesi var burada. Bunu tıklıyorum. Diyelim ki önceden Instagram hikayemizi Tasarlamaya karar verdik. Hatırlarsanız ilk seçenekte videomuzu çekmiştik. Daha sonra unscreen.com'dan arka planı temizlemiştik ve GIF'i kullanmıştık. Eğer GIF'i kullanamazsak bunu da yapabiliriz. Instagram story hazırlıyorum. Bakın buraya direkt Unscreen'den sonra aldığım videoyu, GIF'i buraya ekledim. İstediğim gibi küçültebilirim, büyütebilirim ve buraya direkt yazımı da girebilirim. Bir başlık ekleyebilirsiniz. Buraya da istediğim gibi yazımı girebilirim. Görseller ekleyebilirim bileşenlerden. Tamamen size kalmış ne yapmak istediğinizle alakalı. Hikayenizi baştan tasarlayabilirsiniz. Bu da bir seçenek, aklıma gelmişken paylaşmak istedim. Eğer hikayelerinizi bu şekilde hazırlamak istiyorsanız da bu da mümkün. Buraya gelip indir diyorsunuz. Bu formatta indirmeniz gerekiyor ve indire tıklıyorsunuz.
Bu videoda size iki farklı seçenekten nasıl kendi giflerinizi hazırlayabilirsiniz bunları sundum. Size uygun olanı seçebilir, artık kendi giflerinizi hikayelerinizde paylaşabilirsiniz.
Gitmeden eğer sosyal medya pazarlaması, online girişimcilik ve kişisel gelişim konuları ilgini çekiyorsa yanda çıkan bu videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Bu tip videoların devamı gelsin diyorsan da kanalıma abone olup destek olabilirsin. Ben Merve, izlediğin için teşekkürler.